Aa kapı açık. Bari içeriye gireyim de muzlarını yiyeyim. Muzlar yoksa da yemeklerinden yiyeyim. Ama ben çok üşüdüm. Bari içeriye gireyim de oturayım. Aa burada çocuklar oyun oynuyormuş. Ben sizinle oyun oynamak için geldim. Bizim veriyor musunuz oynamama? Hayır hayır izin veremem. Sen çok korkutsun. Ee, anne! anne. Orban çocuklar. Sadece oyun oynamaya geldim sizde. Ne olur Gelin hadi. Anne! Ne anne. oldu çocuklar? Ne kışın oldu? Kışın ya, maymun girmiş. Yine ne girdi ya? Ne oluyor bu evde? Her gün her gün bir şey geliyor. Evet. Nerede çocuklar? İçeride. Gelin bakalım Sizin hadi. Oyun oynamak istiyormuş anne. Maymun. Evet. Nereden geldi peki maymun ya? Camdan geldi. Hadi çocuklar nerede? Anne maymun geldi. Balkon kapısının önündeydi. Çocuklar nereye gitti peki? Aa. Çocuklar siz hayal mi gördünüz yoksa? Anne görmedik gerçekten gördük. Ha yok çocuklar ya tamam siz güzelce oynayın tamam mı? Anne, hadi bakalım. Şey ne maymunu ya çocuklar? Ah gerçektenmiş ya. Ay gerçekten maymun değilmiş eve. İnanmıyorum. Ne kadar çirkin çocuklar çocuklar. Gelin burada maymun. Evet anne sizin demişti. Çocuklar bak kapının önünde dans ediyor. Ben karnım acıktığı için geldim. Çok acıktım. <laughs> Yemeğiniz var mı? Ya yeni yemeği ya? Allah Allah. Sana yemek falan yok. Gizlice girmişsin evimize. Şuna bak bir de oyun oynuyor. Hulusi neden geliyorsun? Anneciğim tam karşında duruyor. Korkmuyor musun? Bak orada bak bak bak. bak. Gördün Çocuklar bu büyüyor küçülüyor. Bak kocaman oluyor bir de küçülüyor bakın. Bu odadan çıkın. Aa Hülyesi'yi tuttu. Hülyesi, Hülyesi orada kaldı Hülyesi. Kardeşini getir anneciğim. Hülyesi. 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 Hülyesi ne oldu bayıldın mı? Fatma uyanmıyor mu kardeşin? Anne Hülyesi bayılmış. Aa. Maymun Hülyesi'yi ele geçirdi galiba. Anneciğim uyansana. Rüyan sana Hüleyin. Fatma sana doğru gelir. Sen de bayıltacak. Kaç anneciğim kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç anneciğim çık çık çık. Hülyesi. Buradan çıkmamız lazım. Hülyesi. Fatma Fatma gel gel. Fatma gel. Gel Fatma al. Hüleyin orada kaldı ya. Nasıl kurtaracağız kardeşini Fatma. Hüleyin gel. Ay kapı örtülüyor. Hülyse orada kaldı ya kapıya ne oldu ya? Maymun ele geçirdi galiba kapıyı. Hii, kapıyı itiyor. Dur. kapatma. Kapı örtüldü. Fatma orada kaldı kardeşim. Evet. Sen de nasıl kurtaracak o Ya Sesi geliyor. Maymun ne yapıyor acaba bu işe? Bilmiyorum ki. Acaba ne yapıyor anne? Bilmiyorum ya. Sesler nasıl geliyor? Aa. Aa. kuyruğu bile çıkmış. Hii. İyice maymuna dönüşmüş. Bu. Aa, Hülyesi kendine gel anneciğim. Ne oldu sana kendine gel Hülyesi. Hülyesi kendine gel. Kuyruğuna bak şunun ya. Fatma kuyruğunu gördün mü? Evet o uzun. Ya bu kuyruk nereden çıktı Allah'ım? Kuyruğuna bak kuyruğuna. Ya hız hareketleri yapıyor bakar mısın? Bilmiyorum. Fatma buna ne oldu böyle? Aa, gördün mü kardeşin maymun olmuş. Anne gitmiş. Evet maymun gitmiş ama Hulusi ne yapmış gördün mü? Fatma ne yapacağız? Bilmiyoruz ki. Ne yapabiliriz? Düşünelim bakalım. Nasıl düzelecek bu? Nasıl düzelteceğiz Hulusi'yi? Hulusi. Fatma. Ha, kendine gel hadi anneciğim. Ay sinirli. Kendine gel. Ay içeri giriyor. Hülusi kendine gelsene anneciğim. Ya neden böyle davranıyorsun? Anne! Hülusi ne yapacağız düzelecek? Anne benim bir planım var. Aklına bir şey mi geldi? Evet. Ne geldi? Kuyruğunu koparsak? Hadi Kuyru deneyiz mi acaba? Kuyruğunu koparsak düzelir mi ki? Evet. Deneyelim mi? Evet. Dur Hulusi dur dur dur. <laughs> Hulusi dur. Hulusi gelsene anneciğim gel gel. Hulusi. Hulusi kendine geldin mi? Anneciğim sen maymuna dönüştün daha yeni. Anne yok ben maymuna dönüşmedim. Anneciğim seni maymun Bak, yaptı. Kuyruğun. Kocaman maymun geldi ve seni maymuna dönüştürdü. Hulusi bu da senin kuyruğun. Bak kuyruk bile takmış sana gördün mü? Kocaman kuyruğun vardı arkandan hatırlamıyor musun? Allah ben Allah. Maymun. E, acaba maymun gitti mi ya? Gelin bakalım içeriye. Hı -hı. Saklandı mı yoksa bir yere? Buralara mı saklandı yoksa maymun? gece bakalım da emin olalım gitti yine. Gitmiş mi çocuklar? Anne maymun orada. Küçücük kalmış. Evet Fatma küçücük kalmış. Tüm gücünü Hüleyisi'ye aktarmış değil mi? Evet de kendi küçücük kalmış. Acaba balkondan gider mi? Bilmiyorum. Bakalım şöyle gidecek gibi duruyor mu? Ah yükseliyor yükseliyor. Aa, Şu... gitti.